GORATİPS T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte dokuz Nisan pazar maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar on iki tane maçla karşınızdayım. Yine güzel karşılaşmalar var. Olabildiğince bültende bugün bakıldığında major liglerden falan çok fazla maç almadım. Özellikle alt liglerden çok fazla aldığım karşılaşmalar var. Zaten bunları da yeri geldiğinde de değerlendireceğim. Ee, bunun dışında yüksek oranlarımız olacak. Ne bileyim işte böyle iki oranlar, bir seksenler, bir doksanlar falan böyle riskli gördüğümüz karşılaşmalar olacak. Bir tane arkadaşlar yine video sonunda güzel bir şekilde seriye bağladık. İşte dün, e, dün cuma kuponumuz gelmişti. Ondan önce en son çarşamba günü paylaşmıştık, geldi. En son ondan sonraki pazar e, günü paylaşmıştık. Geldi. Bu şekilde dört videodur üst üste gelen video kuponlarımız var. Bunu arkadaşlar yine e, video sonunda paylaşacağım sizinle. E, bunu değerlendirebilirsiniz. Güzel de bir gün geçirebileceğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi olabildiğince mantıklı olan karşılaşmaları almaya çalıştım. Tabii ki de bana göre düşüncelerimi burada aktarıyorum arkadaşlar. Siz de kendi düşüncelerinizi e, harmanlayarak oynarsanız daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Bugün Beşiktaş Giresunspor maçının maç sonucu skorunu soruyoruz arkadaşlar. Bilen iki arkadaşımızı öğrenci gruplarına dahil edeceğiz. E, yorum kısmına da yazabilirsiniz. Güzel e, bir yarışma olacağını düşünüyorum. Belki bir sürpriz yaşanabilir. Bu yüzden zaten bu e, karşılaşmayı soruyorum ama güzel de olacaktır diye düşünüyorum. Yeri geldiğinde zaten ben de değerlendireceğim. Dediğim gibi toplamda on iki tane karşılaşma değerlendireceğiz. Şunu da e, hatırlatayım arkadaşlar. Sürekli işte kupon veriyoruz size. Ücretsiz paylaşımlar oluyor. Ne bileyim işte e, hani video çekmesidir bilmem nesidir falan çok fazla emek var. Bu emeğin karşılığı olarak da hani şurada bir videoyu durdurup bir like bir yorum atarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Sadece sizden tek isteğimiz e, hani evet gruplardan yararlanmak istiyorsanız gruplara gelebilirsiniz. WhatsApp grubu olsun, ne bileyim Telegram grupları olsun, farklı şekilde değerlendirmelerimiz olsun. Gelip bunları para ödeyerek gelebilirsiniz. Ama burada e, tabii ki de hep ücretsiz bir şekilde paylaşımlarımız oluyor. Sizden tek isteğimiz dediğim gibi bu emeğin karşılığını like'larla ödüllendirmenizi atarsanız arkadaşlar çok sevinirim diyorum ve e, başlayalım. Biliyorsunuz golvar nokta com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Burada bahsetmediğimiz bahislerimizden orada da yazılı bir şekilde bahsediyoruz. Oraya da arkadaşlar gelip okuyabilirsiniz yazılarımızı diyorum ve başlayalım Twente Cambuur karşılaşmasıyla. Şimdi Twente e, son iki karşılaşmasında falan biraz daha sıkıntılar yaşasa da e, ben özellikle hani deplasman kaynağı biraz daha Trabzonspor'a <laughs> benzetiyorum Twente'yi. Deplasmanda ne kadar kötüyse evinde de bir kez daha o kadar iyi. Yani eski Trabzon'dan bahsediyorum. Twente de gerçekten e, bu sezon aldığı tüm puanları neredeyse evinde aldı diyebiliriz. Çok e, etkili başlıyorlar. Çok etkili sürdürüyorlar. Gollü karşılaşmalar çıkartıyorlar ki burada da e, artık küme düşmesi neredeyse garantilenmiş bir takıma karşı e, yani saldıracaktır Cambuur. Yani mesela atıyorum e, şeyde La Liga'da bazen böyle Elche karşılaşmalarını falan değerlendiriyoruz. Gollü karşılaşmalar çıkartıyor. Burada da açıkçası Cambuur'un çok böyle dayanacağını düşünmüyorum. Twente'nin de kesinlikle ve kesinlikle kazanması gereken bir karşılaşma. Burada ilk yarıdan bir Twente golünü neden olmasın diyorum. Ee, bir erken seans mücadelesidir. Hani bir on beşte başlayacak, bir çeyrek geçe başlayacak karşılaşma ama ilk yarıdan ev sahibi sıfır beş üstüne bir otuz yedilik bir oran açılmış. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı diyorum ve devam edelim. Sandhausen Greuther Fürth karşılaşmasına. Şimdi e, Sandhausen'ı e, normalde değerlendirmem, çok da sevmem. Yani çok böyle nefret ettiğim takımlardan bir tanesidir. Ama son haftalarda e, sonuç olarak her karşılaşmayı değerlendirmeye çalışıyoruz. Her karşılaşmaya da incelemelerde bulunuyoruz, yorumlarımız oluyor. E, Sandhausen son e, maçlarında, yani şu an ligin sonuncusu konumunda ama yani böyle bir iki galibiyet alsa direkt kendini potaya atacak, yani e, düşme potasından atacak o durumdalar. E, ve bunun bilincinde oldukları için şu an yaralı bir ayı gibi aslında saldırıp duruyorlar karşı takıma. Saldırırken de geride çok fazla boşlukta bırakıyorlar. Bunu dile getirmişim. Greuther Fürth gerçekten çok ters bir takım. Deplasmanda atamayacağı takım yok. Yani şu ana kadar deplasmanda atamadığı tek e, takım var. O da e, ligin ilk karşılaşması Nürnberg'e atamamış. Bunun dışında deplasmanda her maçta neredeyse gol çıkartmış bir Greuther Fürth'ten bahsediyoruz. E, Sandhausen da evindeyken e, hani kazanabileceğini düşündüğü bir karşılaşmada saldıracaktır. İki takımdan da buradan goller bekliyorum. Güzel de bir oranı var. bir elli beşlik bir oranı var. Dediğim gibi bunlar erken seans mücadelesi, çok böyle ana kombinlere konulacak karşılaşmalar değildir. Olabildiğince böyle ideallik, yani çıtırlık karşılaşmalar gibi gözüküyor. Bunları dile getirin. Burada K G var şeklinde alabilirsiniz bu karşılaşmayı diyorum ve devam edelim Salzburg Avusturya yani asıl karşılaşmalarına. Şimdi Salzburg arkadaşlar, en son size e, Klagenfurt karşılaşmasını anlatmıştım. İşte iki buçuk üst, ne bileyim bir buçuk üst iki, iki buçuk üst iki şeklinde bahislerim vardı. E, olabildiğince hani idealinden yüksek oranlarına doğru neler yakalayabiliriz bunları değerlendirmişim. Burada da arkadaşlar yine Salzburg'a bence güzel bir oran açılmış. Şimdi karşısında evet Avusturya Wien gibi bir takım var ve ters bir takım aslında Avusturya Wien ama e, özellikle Salzburg'un ben evindeyken e, yani burası şey artık hani biliyorsunuz Avusturya'da şöyle bir olay oluyor. Ee, hani bir şampiyonluk şeyi kuruluyor, bir hani küme düşme potası kuruluyor. Ondan sonra puanlar sıfırlanıyor ve tekrardan e, oynanmaya başlıyor. İlk maçında dediğim gibi Salzburg herhangi bir hata yapmadı Klagenfurt'a karşı ki bu maçta da ben hata yapacağını düşünmüyorum. Salzburg arkadaşlar en az iki tane atarak kazanacaktır. E, bir buçuk üst birine yaklaşık bir otuz yedilik yine oran açılmış. Bu şekilde Salzburg'un arkadaşlar galibiyetini değerlendirebilirsiniz. E, güzel bir karşılaşmaymış gibi gözüküyor. Montpellier Toulouse karşılaşmasında şimdi burada arkadaşlar e, Toulouse'un ben deplasmandayken açıkçası Ratao olsun, ne bileyim işte e, güzel kadroları var bence Toulouse'un. Ofansif anlamda iyi işler çıkartıyorlar. E, Dalinga'sıdır işte Ratao'sudur falan. Son dönemde biraz daha sıkıntılar yaşadığını söyleyebilirim ama e, hani fikstürden dolayı da sıkıntılar yaşadı. Atıyorum mesela e, Lille karşılaşması olsun, Reims karşılaşması olsun, e, Marsilya karşılaşması olsun. Bunlar P S G'dir falan üst üste bindi. Artık takımın gol çıkartmaya gerek, e, gol çıkartmaya ihtiyacı var diye düşünüyorum. En son kupa maçında Annecy'ydi galiba. Ma- maç önceki şekilde bir kırk iki orandan değerlendirmiştik. Burada artık deplasmanla yine bir gol çıkartmak zorundadır diye düşünüyorum. Ben Toulouse'un çıkartabilecek gücü de var. E, Montpellier'de evinde zaten golcü bir kulüp, e, evinde olsun. Özellikle hani deplasman maçlarında biraz daha kapanarak oynuyor ama evinde e, risk atarak oynadığı için ben burada arkadaşlar e, Montpellier'in evindeyken de gol çıkartabileceğini düşünüyorum ve karşılaşmanın K G var'a gideceğini düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. Häcken Hammarby karşılaşması. Şimdi Häcken'ı en son ilk maçında değerlendirdik hatırlıyorsanız. E, bir K G var şeklinde ana kombinimi almıştım. Ayrıca de Häcken'ın iki gol atabileceğini söylemiştim. Yüksek orandan geldi ama K G var'ın maalesef o gün gelmemişti. Hatta kupona da koymuştuk o karşılaşmayı. Bugün yine ben e, ligin ikinci karşılaşmasında gerçekten Häcken iyi oynuyor abi. Yani e, bakıldığında geçen sezonda çok güzel bir e, paralar kazandırmıştı. Bu sezonda yine aynı şekilde, yani yazın full bunları değerlendireceğiz zaten. E, Hammarby ligin en iyi takımlarından bir tanesidir. Çok severim. E, özellikle bu e, iç saha performanslarında yeşil formayla falan çıkıyorlar. Taraftarları falan çok ateşli. Severim Hammarby'ı da. İki takımdan da ben burada goller bekliyorum ki yani hem Hammarby'ın da geçen sezondan bir e, alacak verecek davası olduğunu düşünüyorum bakıldığında. E, evet geçen sezon ilk e, hani karşılaşmalarda falan da hep böyle K G var, K G varla falan sonuçlanmıştı. Burada da iki takımın da ben sav-, e, hücum gücüne güveniyorum arkadaşlar. İki takımın da goller çıkartabileceğini düşünüyorum. K G var şeklinde alabilirsiniz bu karşılaşmayı diyorum ve devam edelim Verl Beirut karşılaşmasında. Bunlar çok analizine girmeyeceğim diyorum. Hani haftalık böyle bir defa Ee, Almanya üçüncü ligi almaya çalışıyoruz bültenimize. Burada iki buçuk üst düşünüyorum. Bakabilirsiniz, değerlendirmek isteyen varsa yine dediğim gibi çok ideal kuponlara girilecek bir karşılaşma değil. Mönchengladbach Wolfsburg karşılaşması günün bence öne çıkan e, maçlarından bir tanesi. E, Wolfsburg'un ben e, çok böyle seri bir şekilde hani e, kornerlerini değerlendiriyorum. İşte bu ligde Augsburg olsun, Köln olsun, Wolfsburg olsun, Hoffenheim, Schalke, tam yani Schalke demeyeyim ama bu dörtlü Hoffenheim olsun, işte bazen Dortmund falan alıyoruz. Müthiş korner takımları ki işte Mönchengladbach'la Wolfsburg'da açıkçası burada korner çıkmama ihtimali yok gibi gözüküyor ama tabii ki de top yuvarlak, her şey olabilir bu karşılaşmada. E, Wolfsburg'un da burada kornerleri kullanabileceğini düşünüyorum. Mönchengladbach tarafından da e, goller, e, kornerler gelebileceğini düşünüyorum. sekiz buçuk üst korner bence burada gelecektir. dokuz buçuk üst kornere de varım ama dediğim gibi idealinde sekiz buçuk üst korner alıp çıkmak mantıklı gibi gözüküyor arkadaşlar. Almeria Valencia karşılaşması, bu birazcık daha yüksek bir oran ve riskli bir karşılaşma. Şimdi e, bakıldığında bir küme düşme potasında olan Almeria var ama herkese sıkıntılar çıkartabilen, işte evindeyken Barcelona'yı yenebilen, e, ne bileyim böyle ilginç ilginç şeyler yapabilen, sürprizler yapabilen bir Almeria var. Diğer tarafta da e, sürekli saldıran ama bir türlü hani oynadığı oyunun karşılığını alamayan Valencia var. E, iki takım da birbirine yenmek üzerine çıkacaktır diye düşünüyorum. Çünkü iki takıma da açıkçası Burada beraberlik yetmiyor gibi gözüküyor. Evet, Almeria sanki olan karşımda Valencia var, beraberlik yetse gibi düşünse de e, yenebileceğini düşündüğü bir kulüp aslında Almeria ve burada Valencia'nın üstünde biraz daha böyle kontrollü başlasa da maç e, bir noktadan sonra saldıracaklarını düşünüyorum ki Valencia da aynı şekilde. Lan karşımda benim Almeria var abi. Yani gol atmamız gerekiyor. Bu maçı kazanmamız gerekiyor ki en azından küme düşme hattından çıkalım diye. Çünkü iki takım da arkadaşlar yirmi yedi puanı var. Gerçekten çok sıkışmış durumda orası. Yani beş yukarı üstünde işte Getafe'nin falan da otuz puanı var. Arada hep üçer puanlık farklar var. Bu yüzden kesinlikle ve kesinlikle iki takımın da kazanması gereken bir karşılaşma olduğu için ben riske atılacağını düşünüyorum ve burada bir seksenlik orandan K G varın gelebileceğini düşünüyorum. Bu şekilde bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi yine riskli bir karşılaşmadır. Yani atıyorum böyle hani yüzde yüzlük bir skalada değerlendirdiğimizde yüzde biraz daha kırk beş elli dolaylarında görecek bir karşılaşmaymış gibi gözüküyor. Standard Liège Genk karşılaşması yine bir alt lig, yani alt lig demeyelim aslında, Belçika'da sonuçta hep değerlendirdiğimiz e, liglerin başında geliyor. Burada ben Genk'in hücum gücüne güveniyorum ama Genk'in savunmasına güvenmiyorum abi. Burada e, hani Onuachu muydu neydi tam hatırlamıyorum. Şimdi bir tane forvetlerini satmışlardı. Gerçekten de müthiş bir forvetti. E, onu sattıktan sonra takım Samatta'ya kaldı abi. Samatta da atamıyor yani. Öndeki pozisyonu atar yani no, no, çok normal bir futbolcu atar ama Samatta olduğunu atamıyor. E, takım da biraz sonra bel bağlamış durumda ama yine de gollerini bir şekilde çıkartabiliyorlar. Standard Liège tarafından da e, hani hücum olarak gerçekten iyi işler çıkartıyor ama biraz daha savunma kısmında sıkıntılar çekiyorlar. K G'sine girmeyeceğim burada. Hani K G de büyük ihtimal zaten gelecektir. K G vardan iki buçuk üste girecektir diye düşünüyorum. Hatta biraz daha bunu da değerlendirebilirsiniz. K G var iki buçuk üstün. Mesela oranı kaçmış hemen burada bakalım. Ee, ondan sonra devam edeyim. K G var iki buçuk üstün arkadaşlar. Yaklaşık bir altmışlık oranı var. Mesela bunu da değerlendirebilirsiniz ama burada benim ideal tercihim arkadaşlar iki buçuk üstten yana olacaktır. Dediğim gibi e, bir takım yani bir anda ikiyi bulur. Ondan sonra kırmızı kart çıkar, bir şey olur, üçe gider falan. E, hiç böyle K G'nin ben şeyini girmek istemiyorum burada. Çünkü savun arada denge farkı da var. E, tabii ki de yani Standard Liège'in yani gol çıkartmasını bekliyorum ama iki buçuk üst burada gelecektir diye düşünüyorum. Beşiktaş Giresunspor karşılaşması. Burada arkadaşlar iki tercihim, yani iki tercihim birbiriyle bağlantılı aslında. Bir tanesi Beşiktaş'ın iki gol atarı olacak çünkü yani bu ıı, hani Beşiktaş Fenerbahçe derbisinden sonraki on kişiyle işte dört tane atmaları falan, e, yani öyle bir galibiyetten sonra gelip burada açıkçası bir tane atıp ya da berabere kalıp maçı bitirirse Beşiktaş'ın kendi bileceği iş. Yani gerçekten e, kötü olur onlar adına. Ve hani şöyle de bir olay var. Biliyorsunuz işte Gaziantep biliyorsunuz e, Hatayspor falan ligden çekildi. Önceki maçların puanları gelme durumu olursa mesela bu karşılaşmada Beşiktaş otomatikman direkt Fenerbahçe'nin falan üstüne çıkacak. Öyle bir e, şey olduğu için mesela şu an arada iki farklılık bir fark var. Ama hani bu tarz şeyler de gelirse, işte altı puanla cepten gelirse, e, altı değil de sanırım dört puan geliyordu. Bir anda Fenerbahçe'nin üstüne çıkacak ki burada da kesinlikle hata yapmaması gerekiyor. Bu yüzden ben hani Beşiktaş'ın idealinden iki gol atacağını düşünüyorum. Bunun bir otuz beşlik bir oranı var. E, biraz daha oran arttırmak adına bir buçuk üst bir, dediğim gibi Beşiktaş'ın burada, ben burada kaybedeceğini düşünmüyorum. bir buçuk üst birin de arkadaşlar toplamda e, bir kırk üçlük bir oranı var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. Hoffenheim Schalke karşılaşmasında burada yine e, kornerlerin çıkacağını düşünüyorum. sekiz buçuk üst korner, dokuz buçuk üst korner, on buçuk üst korner. Yani bir anda böyle maç saçma sapan kornerlere çıkabilir. Bunu dile getireyim, böyle e, on üç on dört kornere bile çıkabilir ama e, tabii ki de dediğim gibi ideali burada arkadaşlar sekiz buçuk üst korneri alıp çıkmak mantıklı gibi gözüküyor. Son olarak da Lorient Marsilya. Ben Marsilya'ya genel olarak deplasmanda oynadığı karşılaşmalarda güveniyorum. Mesela en son e, hangi karşılaşmaydı? Reims karşılaşmasında bakın oranında, hatta şuradan açayım tekrardan bakayım, yaklaşık iki küsürlük bir oranı vardı. Direkt Marsilya'nın kazanırının arkadaşlar. iki on birlik bir oranı vardı ve biz arkadaşlar hani on yedi maçları yirmi maçları yenilmeyen Reims'in e, karşısına bir bahis alarak burada Marsilya'ya bahis aldık ve iki on bir orandan kazanmıştık. E, deplasmanda gerçekten iyi oynuyor bu kulüp. Ben e, gol çıkartabileceğini düşünüyorum ve maç sonucu ikinin arkadaşlar burada gelebileceğini düşünüyorum. Bunda yaklaşık bir kırk beşlik bir oranı var. Bu şekilde e, Marsilya galibiyeti değerlendirilir gibi gözüküyor. Şimdi e, bu kadar anlatacaklarım. Like ve yorumlar atıldıysa da günün kombinini göstereceğim. Hani gerçekten like'larınıza ve yorumlarınıza ihtiyacımız var. Beşiktaş maçında, Beşiktaş Giresunspor maçında skorunu sorduk size. Ben burada üç sıfırlık bir Beşiktaş galibiyeti bekliyorum. Bunu da dile getireyim arkadaşlar ve e, günün kuponunu gösterelim. Ha şunu da e, kuponu göstermeden e, en son neler yaptık bunu da göstereyim ben size. Unuttum bunları göstermeyi. Cuma günü e, yine mesela size bir günün kombini vermiştik. Bunun da bir doksan dokuzluk bir oranı vardı. Lens'in ilk yarı en çok korner kullanırıyla Salernitana Inter karşılaşmasının sekiz buçuk üst korneri şeklinde güzel bir şekilde vonladık. bir doksan dokuz orandan bunu zaten e, şeyde vermiştim size YouTube'da günün kuponu şeklinde. Bunu biz WhatsApp'ta ana kombin yaptık. Bu şekilde bir doksan dokuz orandan kazandık. Daha sonra şu şekilde bir listemiz vardı. Sadece tek firemiz oldu. Bu da Swansea karşılaşması. K G'si bir türlü maç açılmadı. Maç sıfır sıfır şeklinde bitti. Bir tane Euroleague değerlendirmemiz vardı. Partizan seksen bir buçuk üst, bu güzel bir şekilde vonladı. Ayrıca bir tane yurt dışı kombinimiz vardı. Cuma olmasına rağmen güzel kazançlar elde ettik. Bunu da iki sıfır üç orandan arkadaşlar aldık ve e, cebimize koyduk diyelim ve e, günün şurada ben size kombinini göstereyim şimdi. Nerede?
Bir dakika şunu atalım. Heh. E, günün kuponu arkadaşlar bu şekilde. Ben bugünün kornerlerini sevdim. E, güzel de e, işler çıkartabileceğini düşünüyorum. E, Mönchengladbach Wolfsburg karşılaşmasının sekiz buçuk üst korneri ve Hoffenheim Schalke karşılaşmasında sekiz buçuk üst kornerini alın. Bir e, korner kuponu değil de ben, benim burada video kuponum olacak. İdeal kuponum olacak. Hani biz WhatsApp'ta farklı bir şekilde değerlendiririz ama e, dediğim gibi bu maçların kornerlerini sevdim. Oranlarını bilmediğim için yazılı bir şekilde yazdım. E, hani oranlar çok ideal böyle gelmezse açıkçası Hoffenheim karşılaşmasını biraz daha böyle dokuz buçuk üstünü falan da alıp değerlendirebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.